Hani atıyorum mesela konu İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi'nin olumlu yönleriyle olumsuz yönlerini kimse tartışmıyor abi. Herkes birbirini sikiyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Konudan habersiz konuşuyor. Konudan habersiz konuşuyor. Sırf anası babası dedi diye konuşan var. Sırf kendi şiddet meraklısı olduğu için konuşan var. Yani konu çözüme gidebilecek bir çözüm de şey değil. Konu değil abi. O yüzden germeyeceğim kendimi. Yeteri kadar Instagram'da konuştum zaten. E, baktım yok. Yani derdimi anlatabileceğim bir mecra değil orası. Derdimi dinleyecek ve anlayacak kitle çok fazla. Ama anlamayanlar senin bütün enerjini tüketiyor. Hani böyle barışçıl insanlara daha fazla huzursuzluk aşılamayalım diye böyle birkaç konuşma yapmak istiyorsun. Ben huzursuzluğu seviyorum. Amun okudumun çocuğu diyen bir tip var mesela. Tamam diyorsun abi zıt stopla kendini sana verilmiş bir ömür Allah tarafından şurada ne kadar yaşayacağız belli değil. Ben dedim bu, bunlarla uğraşamam bugün. Bugün uğraşmayacağım. Mem attı lan biri. Neyse. Ver, ya avukatlık mı avukatlık? İşte abi bak konu bu değil ya. Konu avukat değil. Instagram'da anlatmaya çalıştığım o. Ya tamam sözleşmeyi tartışırız koy köşeye. Bu ahlakı nasıl çözeceğiz? Bu sevgisizliği nasıl çözeceğiz? Ya adama... Sözleşmeye ilgili bir tepki yazıyorum diyor ki abi toksikleri niye bu kadar takıyorsun diyor. Ya toksik değil mevzu. Kafalar çok karışmış arkadaşlar. Vallahi bak açıklayacak dermanım yok. Ben 33 yaşındayım. Yani birçoğunuz belki 20'li yaşlarındasınız ve kanınız kaynıyor ama ben 14-15 yıldır, 20 yıldır yani aklım erdiği müddetçe bunları hep konuştum, tartıştım ve artık harbi mecalim yok. O yüzden ben mesela son zamanlarda yani son 6-7 yıldır siyasetten tamamen uzağım. Siyaseti belli noktalarda takip ediyorum. Partilermiş, martilermiş hiç kafa yormuyorum artık çünkü zamanında harbiden oturup bir baktım yani kim ne diyor hangi taraf neyi savunuyor I I, olmadı benim yaratılışıma uygun değilmiş o sistem dedim saldım ama artık siyasetten çıkıp insanlık namına insanlığı ilgilendiren konular bile fanatizme dönmüş Allah sonumuzu hayır etsin yani şu cümleyi çok kurdum ama konu hala sözleşme sanıyor adam yazdığım şeyi sözleşme sanıyor ya açık açık yazıyorum diyorum ki bizim insanlığımıza ne olacak diyorum ya biz bir sözleşmeye ihtiyaç duymadan nasıl normalleşebiliriz'i tartışalım istiyorum. Adam hala diyor ki sen LGBT'yi savundun. Sen onu savundun diyor, bunu savundun diyor. Konu ben değilim. Ama anlamıyorlar. Anlamıyor adam. Neyse sinirlenmeyeceğim. Vallahi yayına girerken dedim ki konuşma bu konu hakkında. Yani nereye gidecek, nereye gideceğiz bilmiyorum abi. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Ve her geçen gün nereye gideceğiz bilmiyorum demekten de çok sıkıldım. O yüzden şu konuyla ilgili konuşmayı şu anda itibaren kapatıyorum. Beni anlayabilen insan Instagram'da attığım o dört tane hikayeden ne demek istediğimi anlar. Umurumda değil. Onun haricinde de umarım, dua ediyorum Allah'a şu ülke artık bir refah seviyesine ulaşır ve kadına şiddetten uzak, stresten uzak, geçim sıkıntısından uzak. Defalarca bu dua ettim ama insanların birbirini dövmediği, öldürmediği, insanların birbirinin hayatlarının üzerine bu kadar fokuslanmadığı, herkesin özgürce yaşadığı, herkesin özgürce din, dinini icra edebildiği, ibadet edebildiği, özgürce gezebildiği, özgürce başkalarına rahatsızlık vermeden içebildiği, ne bileyim işte milletin birbirine zarar vermeden, ahlak seviyesini aşmadan, düzgünce yaşayabildiği, güzel bir ülke haline gelir Allah'ım lütfen şu zihinlerdeki çirkin düşünceleri pis düşünceleri bir sök at ya Rabbim ne olur ya bırak artık bırakalım artık şu milletin birbirini nasıl siktiği birbirini nasıl konuştuğu birbirinin hayatına ne kadar müdahale ettiği günler bir geçsin artık ya bakıyorum başka ülkelere ya milletin umurunda bile değil hiçbir şey ya millet neleri konuşuyor biz neleri konuşuyoruz ya utanır lan insan vallahi utanır ya Kadın öldürülüyor diyorsun. Savunduğun şey bu herif onun zıttını söylüyor ya. Kim neyi neden savunuyor onu bile anlamıyorum. Eskiden bunu anlayabiliyorduk biliyor musunuz? Harbiden eskiden bunu anlayabiliyorduk. Bir taraf olurdu bir taraf olurdu. O şu mantığı savunurdu o zıttını savunurduk tartışırlardı. Şimdi böyle 25-30 farklı düşünce geliyor. Dermanın dermanın kalmıyor derdini anlatana kadar. Böyle mantıklı bir karşıdaki mantıklı bir argüman sunuyor mesela bu sözleşmeyle ilgili. Mesela yaşlıdan birkaç kişiyle. Abi işte bu konu bazı kadınların bazı şeyleri sömürmesine vesile oldu. Bu yüzden şiddetin art bir şeyler söylüyor. Ben diyorum ki Hım, peki şu açıdan düşünelim diyorum. Biriyle bunu yapmak istiyorsun ya da bir postun altına tartışıyorsun. Lan ev duyar kastınız amına oyun diye biri geliyor. Oradan biri diyor ki kadın benim değil mi diyor. Oradan biri çıkıyor biri çıkıyor. Aa diyorsun ben nerede kime niye anlatıyorum ya. Yazana bakıyorsun pezevenk 13 yaşında amına koyayım. Sen ne ara büyüdün de çocukluktan çıktın da kadın madın bir şeyler konuşuyorsun ya. Vallahi çok sinirleniyorum ya. Sonra da çıkıyor biri abi beni seven biri niye bu kadar sinir niye bu kadar takıyorsun. Takmayayım ne yapayım abi. Ya konunun özü belli değil mi kardeşim? Hepimiz aynı şeyi istemiyor muyuz? Hepimiz aynı şeyi istemiyor muyuz abi? Aynı şeyi istiyoruz ama işte atıyorum işin içine siyasiler bilmem neler gelince herif aslında içten içe savunduğu şeyi bile ne var amına koyayım diyebilecek seviyeye geliyor. Bu nasıl bir fanatizmdir ya? Ya şu ülke daha iyi yere gelebilmek için fanatizmden uzaklaşarak gerçekten kendi alanında daha rahat edebileceğin, daha huzurlu yaşayabileceğin şekle gelmesi için vatandaşın çaba sarf etmesi ve bunu savunması gerekirken her hangi partiden olursa olsun adam çıkmış diyor ki ben diyor sürünüyorum ama feda olsun diyor mesela. Diğeri iş diyor ki ben diyor memelerimi açmak istiyorum diyor. Bilmem ne diyor kafalar bir karışıyor. Allah'ım ya Rabbim. Yok abi ya yok yapamıyoruz yani. Yapamıyoruz bu iş. Olmuyor. Neyse alın abone moda daha da konuşmayacağım keyfim kaçırmak istemiyorum. Bunları görmezden gelmek, görmemek doğru bir şey değil. Ama ben tepkilerimi verdim. Yeteri kadar ruh sağlığım bozuldu. Şu an tek istediğim yayına girip 3-5 saat bile olsa ha karınca beslemişim, kafa dağıtmışım, ha burada oturup oyun oynamışım. Ee, şu an kendime bunu yapmak istiyorum. En doğal hakkım ve özgürlüğüm olarak kafamı dağıtmak istiyorum şu an. Yaklaşık 5 saattir yeteri kadar stres yüklendi üzerime. Şöyle bir salacağım, bir sakinleşeceğim. Yani bilmiyorum artık hashtag bir şeyler yazıp yollamanın hiçbir fayda sağlamadığına İnananlardanım ben de. Hiç boka yaramıyor. Fık, fık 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 Tepkiler veriliyor. Fık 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 unutuluyor. Fık fık fık. isyan, Sosyal medyadan yardırışlar. Üç gün sonra o adamın ne zihniyeti, ne şurası, ne ahlakı hiçbir şey düzelmiyor. Sadece millet birbirini Sipmek için birbirine laf söylemek için daha çok doluyor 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 doluyor. Gidiyor evdeki karısına kızına erkeğine neyse isyanda bulunuyor. Şiddet uyguluyor. Bir şey oluyor. Artık neyi ne yapacağımı neye ne şekilde tepki vereceğimi şaşırdım. Yazık. Yani bizim hepimizi tüm vatandaşları şu halde görmek. Benim artık böyle yani yaşam sevincim alıyor falan demek istemiyorum. Böyle salak salak cümleler kurmayı sevmiyorum ama beni artık çökertiyor. Omzuma böyle yük bindiriyor. Daralıyorum. Ve sonra da ister istemez vücudum yani beynim diyor ki görme duyma, okuma, bakma, dojla, yeter. Ne kadar uğraşabilirsin, neyi değiştirebilirsin? Instagram'da görmüyor musun herifi ya? Linç yemekten korkma diyor bana. Ne linç? Amına koy. Ne alakası var yani? Senin ben küçük beynini sikeyim ya. Hasta ederler oğlum adamı. Vallahi hasta ederler ya. Şu adam o konuşmamda siyaset yaptığımı düşünüyor. Hadi bari sayalım siyaset yapıyorum. Var sayalım bilmem ne carçuk. Ya o kadar farklı bakış açıları doğdu ki çok garip insanlar var artık. Yani baş edemiyorum ve bu işin içinde olmak bana artık şey olmaya geldi. başladım böyle yani artık sinir hastası falan olacağım. Vallahi yarın ilk işim arayıp bir tane düzgün bir psikolog bulacağım abi. İki tane bulacağım. Oturup bütün gün mantıklı mantıklı konuşmak istiyorum. Ya abi sana ne geçlemek çözüm değil arkadaşlar. Sana ne de... Bak empati yapın. Şimdi sen yakın çevrenle muhatap oluyorsun. Yakın çevrenin az çok farklı farklı düşünce yapılarını rahatlıkla dinleyip, rahatlıkla yorumlayabiliyorsun. Ben bir anda binlerce insanın bakış açısını görüyorum. Ve somut bir şey yok. Bilgisiz de konuşuyor, anlamayan da konuşuyor, yanlışı da düşünüyor, doğruyu da düşünüyor. O kadar bir kavram karmaşası, fikir bulanıklığı cümmüş oluyor ki. Diyorsun ki bu nasıl düzelebilir? Ben bir insan olarak düşünüyorum bu nasıl düzelebilir ve çözüm yok aklıma çözüm gelmiyor bunu çözmesi gereken kişi ben değilim bu arada ama insan olarak bunu yorumlamak ihtiyacı duyuyorum ve yok tamamen karamsarlığa dönüşüyor her şey kafamda o yüzden uzaklaşmak istiyorum bak az önce dedim yayın açmayacağım keyfim meyfim kalmadı sonra işte burada konuştuk abi o kadar duyurduk ettik insanlara ayıp millet program bu konu hiç alakası olan adamlar da var bilmem ne de var dedim açalım o zaman dedim bu konuları girmeyelim dedim bir cümle bile kurmayacağım dedim bak elim ayağım dolanıyor yine yani konuşasım geliyor. Abi olay ne? Sabahtan beri Twitter karıştı ne oldu? İşte yani boş ver. Her ne olursa olsun arkadaşlar sen. Ya abi görmeyebilir. Ya görmeyebilir. Ben de yaşıyorum bunu. Ben de yaşıyorum oğlum. Ala abi uyandım. Günaydın yazdım daha gözüm böyle kapalıyken sabah 10'a, 9'a kadar Eatborn Eatborn Eatborn. Bir uyandım olaylar karışmış. Bir oturdum okudum yorumları yorumları okuyunca benim derdim on sözleşme'den falan öte yorumlarda ya oğlum aynı milletin insanları iki kadın üç kadın beş kadın birbirlerine girmişler anlam veremedim yani hiç Oğlum bu kadar kafa karışık da olamaz yani çok zor zamanlardan geçiyoruz yani Z kuşağı, ne yapın ne edin akıl sağlığınızı koruyun. Sakin olun. Siz kendi ahlakınızı, kendi kalitenizi arttırın arkadaşlar. Vallahi sosyal medyada birbirinizle kapışacağınıza oturun abi nasıl daha düzgün bir insan olurum? Nasıl daha doğru bir vatandaş olurum? Vatanıma, milletime nasıl faydalı olurum? Ne bileyim, daha iyi bir oğul, daha iyi bir kız, daha iyi bir çocuk, evlat nasıl olurum? Bunları düşünün. Boşverin ahlaklı olun, e, dik duruşlu olun, kaliteli olun. Çünkü siz bunları başardıkça, siz bunları yaptıkça bazı şeylere gerek kalmayacak bile. Siz ne kadar doğru insan olursanız buna çabalarsanız o kadar faydalı olursunuz. Yani bir tane adamın #kadınlara şiddete hayır deyip bir hafta sonra birini dövdüğünü görmektense siktir edin onu yazmayın ama siz doğru insan olun abi. Anladın mı? Tek benim artık düşüncem bu bir bir dokunuş yapmak yani. Herkes kendi ayakları üzerinde dursun. Herkes kendini eğitsin. Siz ne kadar iyi eğitirseniz kendinizi, ne kadar doğru insan olmaya çalışırsanız yarın öbür gün çoluğunuz çocuğunuz da sizin yolunuzda yürüyecek. Benim babam yok, benim annem yok, ben sevgisiz büyüdüm, ben şöyle büyütüldüm, ben şiddetin içindeydim diyorsanız siz bunun zorluğu içerisinde büyüdüyseniz çoluğunuza, çocuğunuza bunu aşılamayın. Başkasının yaptığı hatayı nesilden nesile aktarmayın. Sen sevgisiz büyüdüysen sen çocuğuna 10 kat sevgi vereceksin kardeşim. Sen şiddet gördüysen şiddetten o kadar uzak duracaksın ve çocuklarına onu aşılayacaksın. Bu anca böyle 2-3 katmanda düzelecek bir şey. Vallahi yıldım ya. Abi doğru diyorsun ama görmediğimiz dersi birisi sınava bir başla sınav, sınava başlıyor. Pazar Ya oğlum siz kimsenin bir suçu yok. Artık millet suçlamayı bırakın zaten. Bırakın abi vallahi bırakın. Bu böyle çözülmeyecek. Son 10 yılıma baktıkça kavga ve gürültü görüyorum sadece. Millet birbirine hiçbir şeyde fayda sağlamıyor ya. Hiçbir şeye faydası yok bunun ya. Bana çık herif diyor ki polyanla düşünüyorsun. Ne polyanla düşünüyorum oğlum yeter ya. Buramıza geldi diyoruz. Artık birilerinin çağrılarını barışçıl yapması lazım. Belki de bunu denememiz lazım. Ya sorunun kaynağı benim düşünceme göre bu zaten. Sevgisizlik, isyanlık, stres. Buraya kadar dolu bir millet var zaten. Nereden patlayacağını arıyor. Bir de bunun üzerine daha da agresiflikte, daha da böyle isyanla daha da kışkırtıcı yaklaşırsan, bu ortamı daha da kötü hale sokar. Sosyal medya yaşadığı sinir bile herifin belki de, iş yerinde yaşadığı sinir bile, o stres seviyesi bile evine yansıyor zaten adamın, ilişkisine yansıyor. Arkadaşlarına, arkadaşlıklarına yansıyor. Ya bir yerlerden yumuşatmaya başlamak lazım artık. İnsanları böyle arka arkaya, sırt sırta, yan yana koyabilmek lazım. Birilerini çıkıp, o tarafa, bu tarafa saldırtmak yerine, birilerinin çıkıp, hadi hep beraber şu işi çözelim demesi lazım belki de. Bir bunu denesek ya. Bunu yapmak bile suç oldu ya. Bunu söylüyorum, bunun çağrısını yapıyorum. Adam hala bana laf söylüyor ya. İyi bir şey söylemek bile suç oldu amına koyayım ya. Çıldıracağım ya vallahi ne hale geldik. Ne zaman bu oldu? Ya ben geçtiğimi çocukluğumu hatırlıyorum. Lisedeyken yine bunlar konuşuluyordu. Kimse bu kadar çirkinleşmiyordu ya. A partisi B partisi birbiri oturup yine tartışabiliyordu bir şekilde. Tam öncelerinde çok daha ağır şeyler yaşanıyordu. Sağcıları, solcuları, bilmemler falan. Her zaman bir bölüm. Yani fanatiklik gibi düşün. Bir futbol maçını izlemeye gidip böyle alkışlayan izleyen de var. hı oğlum" diye izleyen de var. Tamam da? Bu azınlıktı. Şimdi ne oldu da millet bu kadar birbirinden nefret eder oldu ya? Neyse daha fazla stres yüklemek istemiyorum. Ama az önceki söylediklerimin sonuna kadar arkasındayım. Ne olur oto kontrolü olan iyi insanlar olun ve iyi nesiller yetiştirin arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Ne zorlukla karşılaşırsanız karşılaşın. Hep iyi olmayı tercih edin. Tamam mı? Banilerin arkasına sığınmayın yani.